İşime 4 tane sarı boncuk alarak başlıyorum. İpimin arkasına doğru ilerletiyorum ve arkada mesafe bırakıyorum. 2 tane boncuğumdan geçiyorum. Tekrar 2 boncuğumdan aşağıya iniyorum. Ve hemen burada düğüm atıyorum.
Ve iki boncuktan tekrar yukarıya çıkıyorum. İki boncuk alıyorum ve soldaki boncuğumdan aşağıya iniyorum. Tekrar sağdaki iki boncuğumdan yukarıya çıkıyorum. İki sarı boncuk daha alıyorum. Soldaki boncuğumdan aşağıya iniyorum ve sağdaki iki boncuğumdan yukarıya çıkıyorum. Şimdi burada ilk çiçeğimizi yapmaya başlıyoruz. Burada ilk çiçeğimizi yapmaya başlıyoruz. İlk çiçek rengim, yani birinci rengimi alıyorum bir tane ve soldaki boncuktan giriyorum. Buraya tek olarak oturttum. Sağdaki boncuğumdan çıkıyorum. Pembe renk boncuğumdan geçiyorum. Ve buraya bir pembe, bir sarı ve bir pembe boncuk alıyorum. 3 tane. Ve pembe boncuğumu çaprazlıyorum. Şu şekilde buraya oturttum. Soldaki ilk boncuğumdan yukarıya çıkıyorum. İşimi burada şöyle çeviriyorum. Ve buraya 5 tane boncuk alıyorum. 5 tane boncuğumu aldım ve ortadaki sarı boncuğu atlayıp soldaki boncuktan yukarıdan aşağıya doğru giriyorum. Ve ilk çiçeğimi oluşturmuş oldum. Alttaki tek boncuktan geçiyorum. Ve gördüğünüz gibi ilk çiçeğimiz oluştu. Şimdi aşağıya doğru 3 tane boncuk ilerliyorum. Sarı boncuktan ilerledim. Şimdi burada yan çalışıyoruz arkadaşlar. 2 tane sarı boncuk alıyorum. Ve 1, 2, ikinci boncuktan girerek iki boncuğumu çaprazlıyorum.
Farklı yöne doğru iki tane boncuğumu böyle oturtmuş oldum. Sağdaki ilk sarı boncuğumdan çıkıyorum ve şimdi bunun üzerine 3 sıra daha herringbone yapacağım. 2 tane sarı boncuk aldım. Soldaki boncuğumdan indim ve sağdaki iki boncuğumdan yukarıya çıkıyorum. Tekrar iki tane boncuk alıyorum. Sarı boncuk. Soldaki tek boncuktan aşağı iniyorum ve sağdaki iki tane boncuktan yukarıya çıkıyorum. Son iki tane sarı boncuğumu alıyorum. Soldaki boncuktan aşağı iniyorum ve sağdaki iki tane boncuktan yukarıya çıkıyorum. 4 sıra yaptım bakın. 1, 2, 3, 4. Şimdi çiçeğimi yapacağım. Bu kez ikinci rengime geçiyorum. İkinci rengimden bir tane aldım ve soldaki boncuktan aşağıya indim. Sağdaki boncuktan ve ikinci çiçek rengimden de yukarıya çıkıyorum. Bu kez 3 tane boncuk alacağım. Şöyle 3 boncuğumu aldım ve son boncuğumu çaprazlıyorum. Buraya oturttum. Bir boncuk yukarıya ilerliyorum ve burada işimi şöyle çeviriyorum. İkinci boncuk rengimden 5 tane alıyorum. 5 tane boncuğumu aldım ve ortadaki sarı boncuğu atlayıp soldaki boncuktan geçiyorum. Alttaki tek boncuğumdan da geçiyorum. İkinci çiçeğimi de böylelikle oluşturmuş oldum. Şimdi 3 tane boncuk aşağıya doğru iniyorum. Bu kez böyle çeviriyorum işimi.
2 tane sarı boncuk aldım ve 1 2 geriden 2 tane boncuğumu çaprazlıyorum. Ve yeni takmış olduğum boncuğu farklı yönde yerleştirmiş oldum. Sağdaki ilk boncuğumdan çıkıyorum ve buraya 3 sıra herringbone yapacağım. 2 tane sarı boncuk aldım. Soldaki boncuğumdan indim ve sağdaki iki boncuğumdan yukarıya çıkıyorum. 2 tane sarı boncuk alıyorum. Soldaki boncuğumdan iniyorum ve sağdaki iki boncuktan yukarıya çıkıyorum. Son iki boncuğumu alıyorum. Soldaki boncuktan aşağı iniyorum ve sağdaki iki boncuktan yukarıya çıkıyorum. Her seferinde 4 sıra yapıyoruz. Sarı boncuklar 4 sıra olunca yeni çiçeğimizi oluşturuyoruz. Şimdi üçüncü renk çiçeğime başlayacağım. Farklı renk boncuğumu aldım bir tane ve soldaki boncuktan aşağıya iniyorum. Sağdaki boncuktan ve yukarıdaki boncuğumdan çıktım. Bu kez 3 tane boncuk alıyorum. Ortada sarı olacak. Ve son çıkmış olduğum boncuğumu çaprazlıyorum. Burada şöyle işimi çeviriyorum. Ve bir boncuk yukarıya ilerliyorum. Burada şimdi yeni renk çiçeğimizden 5 tane alıyorum. 5 tane aldım ve ortadaki sarı boncuğu atlayıp soldaki boncuktan ve onun altındaki boncuktan geçiyorum. Evet. Üçüncü çiçeğimizi de şu şekilde yerine yerleştirmiş olduk. Şimdi 3 tane sarı boncuk aşağıya iniyor. 2 tane sarı boncuk alacağım. 2 tane sarı boncuğumu aldım ve ipimin çıktığı boncuktan 1, 2 geriye giderek 2 tane boncuğu çaprazlıyorum.
Geriden gelerek çaprazladım ve bu iki tane boncuğumu ters istikamette buraya yerleştirdim. Şimdi sağdaki ilk boncuğumdan yukarıya çıkıyorum. Buraya aynı şekilde 4 sıra sarı boncukla herringbone yapıyorum. Ve son sıra herringbone'um için boncuklarımı aldım. Ve şimdi dördüncü rengimi alacağım. Bir tane boncuk aldım. Soldaki boncuktan geçtim. Sağdaki ve yukarıdaki renkli boncuğumdan geçiyorum. Bu kez 3 tane boncuk alıyorum. Ortada sarı, iki yanda yeni çiçek rengim olacak. Son çıkmış olduğum boncuğu çaprazlıyorum. Burada işimi şöyle ters çeviriyorum ve bir boncuk yukarıya çıkıyorum. Buraya 5 tane yeni çiçek rengimden alıyorum. 5 tane çiçek rengimden aldım ve sarı boncuğu atlayıp soldaki boncuktan ve en alttaki tek boncuğumdan geçiyorum. Evet, dördüncü çiçeğimi de şu şekilde yerleştirmiş oldum. Şimdi 3 sıra aşağıya iniyorum sarı boncuklarımdan. 2 tane sarı boncuk alıyorum. Ve 2 tane boncuk geriden girerek 2 boncuğu çaprazlıyorum. Yan bir şekilde buraya boncuklarımı oturttum ve üzerine 3 sıra daha sarı boncukla herringbone yapıyorum.
Ve son sıra herringbone'umu da yaptım. Ve şimdi de son 5. renk çiçek rengimi alıyorum. Bir tane boncuk aldım. Sol taraftaki boncuktan aşağı indim. Sağdaki boncuğumdan ve mor boncuğumdan yukarıya çıkıyorum. Buraya 3 tane boncuk alıyorum. Bir mor, bir sarı, bir mor ve mor boncuğumu çaprazlıyorum. Burada şöyle işimi çeviriyorum ve ilk boncuktan yukarıya çıkıyorum. Buraya şimdi 5 tane mor renk boncuk alıyorum. 5 tane boncuğumu aldım. Sarıyı atlayıp soldaki mordan ve alttaki tek boncuktan geçiyorum. Evet arkadaşlar, ben 5 renk seçtim ve 5 rengi bu şekilde yerleştirdim. 3 renkte yapabilirsiniz. Çok fazla renkle kullanabilirsiniz. Bu sizin tercihinize kalmış. Şimdi bundan sonra aynı işlemi yapıp tekrar pembe renge geri döneceğim ve arkasından diğerlerini sıralayacağım. Bu şekilde bilek boyu ölçüme kadar örüp geleceğim ve birlikte kapamasını yapacağız. Evet arkadaşlar, ben bilek ölçü boyuma kadar ördüm ve geldim. Gördüğünüz gibi çok güzel, çok şık bir bileklik haline dönüştü. Şimdi buraya kapamasını yapacağız. En son yine mor boncuğumu tekrarladım. Şimdi yine 3 tane sarı boncuk aşağıya iniyorum. Burada yan çevirip tekrar 2 tane sarı boncuk alıyorum ve 2 boncuğu çaprazlıyorum. Sağdaki ilk boncuğumdan yukarıya çıktım. Tekrar 2 tane boncuk aldım. Soldakinden girdim.
Ve sağdaki iki boncuktan yukarıya çıkıyorum. Ve son kez yapıyorum. Bitirmede burayı 3 tane yapacağız. 2 boncuğumu aldım. Soldaki boncuktan geçtim. Ve sağdaki iki boncuktan yukarıya çıktım. Burada görüntünün herringbone'un çok uzun durmaması için 3 seferde bitiriyoruz arkadaşlar. Dördüncüye gerek olmadan. Şimdi buraya bir tane yukarıya geçerek hemen boncuktan halkamızı oluşturacağız. 5 tane boncuk alıyorum. Şöyle 5 boncuğumu, pardon 6 almışım. 5 tane boncuğumu aldım ve bu boncuğumu çaprazlıyorum. Bu şekilde boncuktan halkamı da oluşturmuş oldum. Bir tur daha içinden geçeceğim ve daha sonra ipimi düğümleyeceğim ve kapamasını takacağız. Evet arkadaşlar, işimizi tamamladık. Aynı şekilde aşağı tarafa da böyle boncuktan halkamızı yapıyoruz ve şimdi kapamasını takacağız ve işimizi sonlandıracağız. Evet, işimizi sonlandırdık arkadaşlar. Çiçekli herringbone bilekliğimizi tamamladık. Zikzak bir şekilde gayet güzel bir iş çıktı ortaya. Bilekli de çok hoş duran bir iş oldu. Umarım siz de beğenmişsinizdir arkadaşlar. Bir dahaki işimize kadar sevgi ve sağlıkla kalın.